Laleli merkezindeki toptan kadın giyim firması Kazee firmasından bugün de sizler için birbirinden güzel yeni gelen penye modellerimizle karşınızda olacağız. Üretici firma olmamızdan kaynaklı yine yeni modellerimiz geldi. Ben de hemen sizler için bu güzel modelimizi kendi üzerime giydim. Şöyle bir Afrikalı kadın detayımız bulunuyor. Full renkli kristal taşlarımızla işlenmiş, beden aralığı olarak medium large, X large şeklinde. Benim üzerimdeki beden medium. Ürünümüzün farklı renk seçenekleri de mevcut. Kayık yaka ve takma kol olarak, kumaş olarak elit viskon, yoğun taş detaylı. Ürünlerimizde herhangi bir taşlarımızda dökülme veya kumaşlarımızda tiftiklenme problemiyle karşılaşmazsınız. Yine de ürünlerimizi 30 derece tersten veya elde yıkamanızı öneriyoruz. Tüm ürünlerimizin iç bölgesinde kumaşıyla alakalı ve nasıl yıkamanız da gerektiği ile ilgili talimatlar bulunuyor. Ben her zaman zaten sizlere söylüyorum. 30 derece tersten yıkamanız gerekmekte ve kumaş olarak elit viskon diye yine de kendinizde bu iç bölge bilgi alabilirsiniz. Bir diğer yeni gelen modelimiz sade şıklıkta diyebileceğim V yaka, cep bölgesinde bir çapa detayı ve ürünümüzün kendi renginde kazı yazı detayı bulunuyor. Ve her iki kol bölgesinde şerit halinde taş işleme detayları ve çapa detayını yine görebilirsiniz. Bu modelimizin de farklı renk seçenekleri mevcut. Diğer renklerimizde ise ürünümüzün kendi ana renginde cep bölgesindeki ve kol bölgesindeki taş işleme detayları. Dilediğiniz rengi kendi firmanız için tercih edebilirsiniz. Bilmeyen müşterilerimiz için yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. İki mağazamız mevcut. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 şeklinde. Şimdi oldukça güzel, hem tül detaylı hem taş işlemeli. Şöyle sizlerin de severek takip ettiğiniz modellerimizden bir tanesi. Ürünümüz V yaka, her iki kol bölgesiniz hem omuz hem kol bölgesinde ve ürünümüzün kendi renginde taş detaylarımız bulunuyor. Beden aralığı olarak large X large, 2X large, 3X large şeklinde. Ürünlerimizde nakış, taş, baskı, dijital yine de grubumuz mevcut. Kayık yaka, V yaka, truvakar kol, takma kol, yarasa kol. Çeşitliliğimiz, renk seçeneklerimiz, farklı beden aralıklarımız bayan giyim üzerine arayacağınız her şeyi Kazee firmasında bulabilirsiniz. En çeşitli, kaliteli bayan giyim toptan üretici firması. Kayık yaka, büyük beden, ön bölgesinde gri ve ürünümüzün kendi ana renginde yine yoğun taş detaylarımız bulunuyor. Kol bölgesinde yine şerit halinde aynı taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Beden aralığı olarak large X large, 2X large, 3X large. Serilerimiz bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden şeklinde olmakta. Renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Kaç seri almanız gerektiğini, ödemeyi nasıl yapabileceğinizi, Mağazaya gelmek isterseniz yine WhatsApp üzerinden sizlere hem kart vizitimizi hem konumumuzu gönderebilirim. Detaylıca tüm bilgilendirmeyi 0546 517 04 11 numarasından alabilirsiniz. V yaka bu sefer biraz daha büyük bir çapa detayımızın bulunduğu renkli kristal taşlarımız da işlenmiş. Kol bölgesinde de yukarıdan aşağı şöyle detaylıca göstereceğim. Mavi renkte ve siyah renkte taş geçişlerimizin bulunduğu büyük beden modellerimizden bir tanesi. Bu tarzda truvakar kol modellerimiz genellikle büyük beden olmakta. Kısa kol grubumuzda hem küçük hem büyük bedenlerimiz bulunuyor. Zaten videolarımızda ürünlerimizin renk seçeneklerini gösterirken sizlere beden aralıklarıyla birlikte tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda sizler için YouTube çekimleri sağlamaktayız. Instagram'da video ve canlı yayınlar gerçekleştiriyoruz. Canlı yayınlarımızı da kaçırmayın. Orada da sizlerden gelen soruları yanıtayımız bulunuyor. Kırmızı, yeşil taş işleme detaylarımız, kayık yaka. Kol bölgesinde de yine ürünümüzün kendi renginde taş detaylarını görebilirsiniz. Beden aralığı large X large, 2X large, 3X large şeklinde. Fabrikamızdan ürünlerimiz gelir gelmez biz sizler için hemen videolarımızda tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Çünkü toptan olarak yeni gelen modellerimizi yakından takip eden hem Türkiye içerisinde butik sahibi müşterilerimiz mevcut hem de yurt dışında pek çok ülkeye de ürünlerimizi toptan olarak gönderiyoruz. Yurt içinde Antalya, Ankara, Kocaeli, Osmaniye, Tokat, Samsun pek çok şehrimizde kendi bölgesinde en seçkin, en popüler ve en çok tercih edilen kadın giyim firmaları da Kazee firmasını tercih ediyorlar kendi mağazaları için. Yurt dışında da yine oldukça geniş bir müşteri portföyümüz bulunuyor. Azerbaycan, İran, Moğolistan, Kazakistan, Hindistan, diğer Arap ülkeleri ürünlerimizi gönderiyoruz. Mağaza sahibi müşterilerimize sizler de kendi firmanız için eğer bayan giyim üzerine üst grup veya alt grup fark etmeksizin satış yapıyorsanız direkt bizimle iletişime geçebilirsiniz ve aynı zamanda Telegram sayfamızı da katalog olarak kullanıyoruz. Kazee Official Telegram sayfamızdan da ürünlerimizi detaylıca inceleyebilirsiniz. Videolarımızı yüklerken hikaye WhatsApp butonu koyuyoruz. Direkt WhatsApp butonuna basarak da benimle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yine farklı bir grubumuzda görüşmek üzere.